Merhaba sevgili arkadaşlar. Uzun zamandır matematik videosu çekmemiştik. Bugün artık başlayalım istiyoruz. Arkadaşlar bugün sizlerle problem çözmeyi öğreneceğiz. Bu tarz problemler yedinci sınıfta, sekizinci sınıfta, lisede ve daha ziyade K P S S'de karşınıza gelecek. Bu ön lisans K P S S, lisans K P S S, bunların benzerleri farklı ve ÖSYM'nin farklı sorularında gelecektir sınavlarında. Şimdi sorularımızı birlikte okuyalım. Bu tarz soruları nasıl yapacağımızı öğrenelim. Öncelikle takipçilerimiz şunu biliyor. Neydi? Bir problemi çözebilmek için bana ne verdi, benden ne istiyor mantığıyla hareket edeceğiz. Şimdi sorumuzu okuyalım birlikte. Tavuğun kilosunun sekiz, hindinin kilosunun on iki liradan satıldığı bir kasapta bu ürünlerden toplam yirmi kilogramlık satış yapılmıştır. Bu satışlardan yüz seksen lira elde edildiğine göre satılan hindi kaç kilogramdır? Arkadaşlar bakın, bu birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem. Denklem kurarak bu tarz soruları yaparsak kaçırmayız, yaparız. Şimdi önce bir bakalım altını çizmemiz gereken ifadeler neymiş? Tavuğun kilosu sekiz lira, hindinin kilosu ne kadarmış? on iki lira. Toplam ne kadarlık satış yapılmış ikisinden? yirmi kilogramlık ve yüz seksen lira elde edilmiş. Şimdi bu verilerimizi yazalım bakalım. Tavuk şöyle T harfiyle gösteriyorum. sekiz lira. Hindiyi H harfiyle gösteriyorum. on iki lira. Şimdi toplam bunlardan kaç kilogram satılmış arkadaşlar? yirmi kilogram. Peki ben tavuktan kaç lira satıldığını biliyor muyum? Hayır, bilmiyorum. O zaman ben bunu x diyebilir miyim? Derim. Peki bu durumda hindiden kaç kilogram satılmış olur? yirmi eksi x. Ancak bu gibi ifadelerde arkadaşlar küçük olan sayılarla küçük olan sayıları çarpmaya çalışın. Yani kolay olanı yapalım. Hindi x dersek eğer tavuğa da toplam yirmi kilogram satıldığı için yirmi eksi x deriz. İşte bu kadar, denklemimizi kurduk. Bunlar toplam olduğu için bir günde toplam ne kadar elde edilmiş bu satıştan? yüz seksen lira. Yazımızın kusuruna bakmayın. Mouse'la ancak bu kadar yazabiliyoruz. Şimdi bu denklemimizi çözelim arkadaşlar. Dağılma özelliğini uygulayalım. sekiz ile yirmiyi çarptım. yüz altmış. Eksi sekiz ile x'i çarptım. sekiz x artı on iki x eşittir yüz seksen dedik.
Sevgili öğrenciler, teneffüs zamanı.
Denklemimizi çözüyoruz.
Evet arkadaşlar, eksi sekiz x artı on iki x işaretlerine mutlaka dikkat etmem gerekiyor ve ne yapıyorum? Artı dört x yüz altmış artı dört x eşittir yüz seksen. Şimdi mantığımız neydi arkadaşlar? Bilinenlerle bilinmeyenleri eşitliğin her iki tarafına toplamak. X'i bilmiyorum. X değişkenimiz dört x'i sol tarafta bıraktım. Sağ tarafta ne var? yüz seksen. Yanına neyi gönderiyorum? yüz altmışı. Nasıl? İşaretini değiştirerek. Ve bu durumda yüz seksen eksi yüz altmıştan yirmi diyorum. dört x eşittir yirmiden x'i de beş olarak bulmuş oluyorum. E bize neyi sordu? Hindinin kaç kilogram olduğunu sordu. E biz de zaten x'i bulmuş olduk. Yani hindi beş kilogramsa tavuk kaç kilogram satılmış olur? on beş kilogram. Benzer sorularımızı yapmaya devam ediyoruz. Ancak bu biraz farklı bir soru kalıbı. Öğretmenlerine ortaklaşa hediye almaya karar veren beş arkadaştan ikisi ortaklıktan çıkınca kalan üç öğrenci hediyeyi altışar lira fazladan vererek alıyor. Buna göre aldıkları hediyenin fiyatı kaç liradır? Şimdi arkadaşlar hediyemizin fiyatını bilmiyoruz. Buradaki elimizdeki verimiz ne? beş arkadaş her biri x lira veriyor. Hediyemizin fiyatı bu durumda nedir? beş x liradır. Ancak bunlardan iki tanesi ne yapıyor? Ayrılıyor. İki tanesi ayrıldığı için şimdi diğerleri kaçar lira vermiş oluyor? Altışar lira fazla vermiş oluyor. Yani burada arkadaşlar şurayı silelim, ifade edelim. Buradaki iki öğrencimiz üç kişinin geriye kalan, hatta şöyle de gösterelim. Toplamda geriye üç öğrenci kalıyordu. üç x artı denklemimizi kuracağız arkadaşlar burada. üç öğrenci ayrıldığına göre her birine de altışar lira fazla verdiğimize göre üç x artı üç kere altı on sekiz diyeceğiz. Buna göre şimdi şuradaki iki x, yani ayrılan iki x neye karşılık gelmiş oldu? on sekiz liraya karşılık gelmiş oldu ve x'i dokuz olarak bulmuş oldum. Peki bize ne sordu? Hediyenin fiyatının kaç lira olduğu soruldu. Hediyemiz en başta kaç liraydı? beş x liraydı. X'i dokuz bulduğumuza göre beş kere dokuzdan hediyemizi kırk beş lira bulmuş olduk sevgili arkadaşlar. üç bölü beşi, yani beşte üçü süt dolu bir depo, deponun içindeki sütün yarısı satıldığında depoda kırk beş litre süt kalmaktadır. Buna göre deponun tamamı kaç litre süt almaktadır diyor. Bu gibi soruları ister şekil çizerek yapın, isterseniz direkt soruyu anlayarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir depomuz var. Şekil çizelim, herkes için daha net anlaşılır. Şöyle bir depomuz var.
Şimdi depomuzun beşte üçü süt dolu. Şöyle iki, üç, beş eşit parçaya böldük. Ne kadarına karşılık geliyor üç bölü beşi? Şurası arkadaşlar süt dolu emiş üç bölü beş. Peki bu sütün yarısı satılıyor. Yarısı derken neresi? Takriben şurası. Bu da neye eşit olur? üç bölü beş. Yarısı demek ne demek? Bölü iki demek. Peki ikiye bölmek ne demek? Çapraz çarpıyorum. üçün karşısında hiçbir şey yok. beşin karşısında iki var. beş kere iki on. üç bölü onu satılmış oldu. Peki bu durumda üç bölü beş. E, üç bölü onu bunu da ayrı göstermemize gerek var mı bilmiyorum. Yarısı dediğine göre e, kalan zaten üç bölü on. Ama ben bilmiyorum hocam, ben bunu da görmek istiyorum diyenler tekrar aynı işlemi yapabilirler. üç bölü on ile üç bölü beş arasındaki şu işlemi. beşi iki ile genişlettim. iki kere üç altı. Eksi üç bölü on eşittir üç bölü on. Bunu ekstradan yapmış olduk arkadaşlar. Gereksiz bir bilgi idi. Şimdi ne dedik? Satıldığında depoda kırk beş litre süt kalmış. Yani şurası üç bölü onu kırk beşe eşitmiş arkadaşlar. üç bölü onu kırk beş ise tamamı kaçtır? Sevgili Zeynep, bu soruya sen cevap ver güzel yavrum. üç bölü onu kırk beş ise nasıl buluyorduk?
Üç bölü beşi e,
Evet, üç bölü onu kırk beşi kaça bölmem gerekiyor? Önce bir parçasını buluyorum. üçe bölmem gerekiyor. Yani şöyle düşünün gençler. Burada olduğu gibi üç bölü on mesela parçayı vermiş, bütünü istiyor. Azı vermiş, çoğu istiyor. O zaman paya böleceğim. Çıkan sonucu payda ile çarpacağım. Yani şu, bu şu demek. on eşit parçaya bölünmüş bir bütün düşünün. Bunun üç parçası kırk beş ise bir parçası kaçtır? kırk beş bölü üçten on beştir. E bize neyi soruyor? Tamamını soruyor. Peki tamamı, onu da şöyle gösterelim. Bir parçası on beş ise on parçası nedir? on beş çarpı on. E bir sayıyı on ile çarpmak ne demekti?
yüz elli.
Evet. yüz elli. Yani A seçeneği diyoruz sevgili gençler. Güzel soru. Devam mı? Peki.
Yaşla ilgili bir denklem sorusu çözelim arkadaşlar. Bir babanın yaşı oğlunun yaşının dört katından üç eksiktir. üç yıl sonra ikisinin yaşları toplamı kırk üç olacağına göre baba bugün kaç yaşındadır? Arkadaşlar denklemi doğru kurarsak bu tarz soruları kaçırmamız mümkün değil. Şimdi hemen bir şablon oluşturalım. Nedir o? Babamız var. Oğlumuz var. Şimdi baba için ne dedi? Babanın yaşı oğlunun yaşının dört katından üç eksik. Oğlunun yaşını biliyor muyuz Zeynep?
Bilmiyoruz, x diyoruz.
Harikasın Zeynep, teşekkür ederim. Peki babanın yaşı bu durumda ne olur?
dört katına üç eksik dediğine göre dört x eksi üç diyoruz.
Harikasın Zeynep, tebrik ediyorum. Babanın yaşı dört x eksi üç oldu. Şimdi üç yıl sonra dediğime göre bakın burada renk değiştiriyorum. üç yıl sonra baba kaç yaş almış oldu?
Artı üç.
Artı üç, yani şu denklemimize dört x eksi üçe artı üç ekledim. Peki baba yaş alırken oğlu durur mu? Hayır.
Durmaz.
O da üç yaş alır değil mi? Peki. Şimdi de devam ediyoruz. üç yıl sonra ikisinin yaşları toplamı kaçmış? kırk üç olduğuna göre diyorum.
kırk üç.
Şimdi toplama işlemimizi yapalım sevgili Zeynep. Önce şu sadeleştirmeleri gördük mü? Eksi üç ile artı üç birbirini götürdü.
Evet.
Şurada benzer terimlere bakıyorum. dört x topladım.
D x var. beş x ediyor.
Çok güzel. beş x artı üç.
üç eşittir kırk üç.
Çok güzel. Şimdi ne yapacağım?
Ee, denklem giriyor buraya. Eksi, artı üçü karşıya atıyoruz. Eksi üç olarak.
Çok güzel. Artı üçü karşıya eksi üç olarak attım. kırk üçten üçü çıkardık Zeynep. kırk kaldı.
kırk kaldı.
Evet, beş x eşittir kırktan.
beş x eşit. Şimdi sekiz.
X'i kaç bulurum? sekiz. Evet. Çok güzel. X eşittir sekiz dedik. Peki sorumuz bitti mi?
Bitmedi.
Ne yapmamız gerekiyor? Bize babanın bugünkü yaşını soruyor. Yani evet. Neydi bu babanın bugünkü yaşı Zeynep?
Ee,
dört x artı üç değil miydi?
evet.
Tamam, x'i bulduk biz. O zaman şuradaki denklemde dört x eksi üçten dört çarpı sekiz x'i yerine koyuyorum.
Eşittir sekiz.
Eksi üç diyorum. dört kere sekiz otuz iki eksi üçten
otuz iki. yirmi, yirmi dokuz.
yirmi dokuz olarak bulmuş oluyorum. Zeynep'ciğim teşekkür ederim. Harikasın, harikayız. Evet arkadaşlar, videolarımızın devamı için beğenip, abone olup, bildirim zilini açarsanız ve yorumlarınızla bize destek olursanız bizler sizlere teşekkür ederiz. Başarılar diliyorum. Hepinize kolay gelsin.